Sonra. Bu düzenli yaşamalar olmasa diyorum. Bu sabah kahvaltıları, demli çaylar, kızarmış ekmek dilimleri. Sonra giyinmek bir şey umarak aynalardan. Sonra düşmek yollara, son otobüse yetişmek. Sonra çalışmak akşama kadar. Sigara dumanları, beylik konuşmalar. Dört yanın taştan heykellerle dolu. Kime seslenirsen sağır. Ne yana bakarsan bir beyaz duvar. Sonra kulaklarında bu şehrin uğultusu. Alabildiğine bir bezginlik yüreğinde. Sonra o geçmek bilmeyen saatler. Sonra akşam. Sonra paydos. Sonra yalnızlık. Sonra keder. Bir gece başımızı alıp gitsek diyorum. Bir deniz kenarı mı olur? Bir dağ başı mı olur? Kaçsak bu kalabalıktan. Bir yer bulsak kendimize. Düzenli yaşamalardan uzakta. Bir yanımızda şehrin ışıkları, bir yanımızda kucak dolusu yıldızlar. Orada hiç yemesek, hiç uyumasak, hiç düşünmesek yarını. Sonra unutsak sıkıntısını günlerin, gecenin karanlığını. Sonra bıraksak kendimizi sevgiye, erdemliğe, mutluluğa. Her nefes alışta duysak yaşadığımızı. Sonra kaybolsak bu özgürlükte, bu hazda, bu derin aydınlıkta. Sonra sabah, sonra paydos, sonra kurtuluş, sonra ölüm, sonra ölüm, sonra ölüm.